Yılmaz Büyükerşen gerçekten Eskişehir'de çok güzel bir cami yaptırmış. Adına da Türkiye Yüzyılı Camii demiş.
Bu CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in bakın görüyorsunuz bizim de dini hassasiyetlerimiz var diyebilmek için. Aklınca AKP seçmenine şirin görünmek için. Bakın sadece heykel açmıyoruz diyebilmek için tam Ramazan ayına denk getirilerek.
Adam üzülmüş.
Bu mudur Cumhuriyeti kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100. yıl vizyonu?
Adam 100. yıl ismine takmış kardeş. Camiye değil. Camiye 100. yıl adının verilmesine. Geçtiğimiz günlerde bu Eskişehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen çok 1-2 yıl önce bir mektup yazmıştı. Ve o mektubu Saygı Öztürk'e kapalı bir şekilde teslim etmiş. Ben sana aç dediğimde açarsın, günü geldiğinde açarsın demişti. Günü geldi, Saygı Öztürk o mektubu açtı. Aa, Yılmaz Büyükerşen gerçekten Eskişehir'de çok güzel bir cami yaptırmış. Adına da Türkiye Yüzyılı Camii demiş. Evet, öyle demiş galiba. Şimdi bu caminin açılışına Özgür Özel gitti. Güzel. Hani bizim 6 yaşındaki çocuklarımızın Kur'an-ı Kerim okumasını, öğrenmesini çağ dışı olarak yorumlayan Özgür Özel bu sıralar camilerden eksik olmuyor ha. Ayetler falan filan çok güzel anlatıyor. Ben onu dinlerken böyle huşu içerisine giriyorum. Ne güzel diyor ya. Böyle yapıyor ya. Nisa suresi. Neyse. Şimdi Türkiye'de bir caminin açılışına bir muhalefet liderinin katılması olay mı? Bence normal. Bir muhalefet liderinin camide cemaatle birlikte sıraya girip namaz kılması anormal mi? Bence değil. Ama cami açılışı Yılmaz Özdil'e çok fena dokunmuş. Özgür Özel'in ve Yılmaz Büyükerşen'in o camide, daha doğrusu Yılmaz Büyükerşen'in o camiyi yaptırması, Özgür Özel'in gidip o camide namaz kılması, o açılışa katılması adama öyle bir dokunmuş ki anlata anlata bitiremedi. Bizden bakalım.
Büyükşehir Belediyesi yaptırmış Profesör Yılmaz Büyükerşen.
5000 metrekare. Gasilhanenin yanı sıra morgu var, taziye salonu var. Cümleten hayırlı taziyeler ya. Bu CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in bakın görüyorsunuz bizim de dini hassasiyetlerimiz var diyebilmek için. Aklınca AKP seçmenine şirin görünmek için. Bakın sadece heykel açmıyoruz diyebilmek için tam Ramazan ayına denk getirilerek, tam Ramazan'ın ilk cumasına denk getirilerek, tam cuma namazından önce törenle açılışını yapacağı bu caminin ismi ne biliyor musunuz? 100. Yıl Camisi. Bu mudur Cumhuriyeti kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100. Yıl vizyonu? Demek ki bu. 100. Yıl Camisi. Mesela ileride bugünleri okumak isteyen gençlerimiz arşivi açıp bakacak. Cumhuriyeti kuran, kendi ismi bile Cumhuriyet olan Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet'in 100. yılına damga vuracak ne yapmış? Cami yapmış. 100. Yıl Camisi. Cumhuriyetimizin 100. yılında tek eksiğimiz camiydi çünkü. Her şeyimiz tamam. Cami sayımız yetersizdi, hamdolsun CHP tamamladı. AKP camilerimizi siyasete alet ediyor diye, siyaseti camiye sokuyorlar diye isyan ediyoruz yıllardır. CHP gitti bunu taklit etti. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesine kadar 8 milyar. Diyanet'in bütçesi Eskişehir'in bütçesinin 12 misli kardeşim. Bunlar cami açılışı.
Adam üzülmüş. Caminin adının 100. yıl cami olması adama dokanmış. Dokanmış, fena halde dokanmış ama ne yapalım? Serkan diyor ki haklı. Vallahi haklı maklı. Onu biz bilemeyiz. Adam 100. yıl ismine takmış kardeş. Camiye değil. Camiye 100. yıl adının verilmesine. Orada diyor ya Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet falan filan.